İçin teşekkür ederim. Ben turizm ve aşçılıkla alakalı birkaç tane dipnot iletmek istiyorum. iki bin on bir verilerinde turizm meslek liselerinden mezun olan öğrencilerimizin yüzde on sekizi mesleğini icra ediyor. Aradaki rakamı düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yüzde on sekiz. Doğru mudur hocam? En son okuduğum duyumlardan dolayı söylüyorum. Ben Antalya bölgesinde büyük bir tesiste mutfak şefiyim. Mevcutta otuz iki tane stajyerim var. Bütün stajyerlerimin hepsiyle tek tek ilgileniyorum. Bütün hepsinin derdini ve sıkıntısını dinlemeye gayret ediyorum. Ve bu doğrultuda da bütün kısım şeflerim ve yardımcılarım dahil olmak kaydıyla hepsine mesleki gelişimleriyle alakalı gerekli her türlü ilgiyi gösteriyorlar. Bunu neden açıkladım? Biz takriben on senedir başkanımla birlikte bu camiaya hizmet etmeye gayret ediyoruz. Yaptığımız hizmetlerin sonucu şu an Türkiye'nin en büyük kurumu haline geldi. Nedir? Taşpokon. Arkadaşlar, biz Taşpokon olarak bir derdimiz, bir sıkıntımız yok. Bizim tek amacımız sizler gibi değerli meslektaşlarımızın önünü açmak, ahlaklı birer meslektaş olmanızı istiyoruz. Bütün çabamız tamamen bu. Ve inanın şu an Türkiye'de yapı, kimlik ve kişilik olarak bunu en iyi yapabilecek tek bir aile vardır. O da Taşpokon. Şu ana kadar da bunu çok ciddi şekilde gerçekleştiriyoruz ve her zaman sizlerle birlikte hareket ediyoruz. İnanıyorum ki sizler de bizim sahip çıktığımız kadar bu davaya sahip çıkmaya gayret edersiniz. Bu bir amaç, bu bir sevgi, bu bir varlık. Tutup veya tutmamak bizlerin